Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Yeni sezon başladı. Bugün sezonun ilk günü ve bu yeni sezonun ilk gününde e, takımda yeni bir revizyon yapma zamanı geldi diye düşünüyorum. E, az kadroda değil ama yedek kadroları baştan aşağı temizlemeye çalışacağım. E, çünkü arkadaşlar e, yedekten gelen oyuncunun e, takımın kaderini değiştirecek, etki edebilecek nitelikte güçlü olması gerekiyor. Eğer bunu sağlayamıyorsanız oyun içerisindeki değişiklik yapmanız çok etkili olmuyor. Bunu e, geçen sezonlarda da gördüğüm bir şeydi. Şimdi öncelikle şöyle takıma bakalım. Şimdi takımdaki dizilişimiz böyle. Hatta e, oyuncuların seviyeleri güzel ama gördüğünüz gibi yedekteki oyuncuları satılığa çıkartmış durumdayım. Osman Gazi olsun, Ulubatlı Hasan olsun, Alparslan Kelaluço, Ertuğrul, Kara Murat, bunların hepsini arkadaşlar e, gördüğünüz gibi satılığa çıkarttım. Yani direkt oyuncu temsilcisine de satabilirim ama şimdilik bu şekilde yapıyorum. Hani biraz daha fazla para kazanmak için değil ama e, teker teker alındıklarını görmek istiyorum açıkçası. Yoksa oyuncu temsilcisine satınca da çok büyük bir fark olmuyor şu, şu seviyede. Şimdi arkadaşlar, peki bunların yerine ne gelecek? Öncelikle geçen sezon e, özel sponsorluk ödüllerinden son dakikada gelen şöyle bir oyuncu vardı. E, ben yeni oyuncu bulup getirene kadar kenarda kalsın diye bunu e, göndermedim sadece. Bir de arkadaşlar e, Eren var. Bu da bir önceki sezon gelmişti. Bu da kenarda şu an sadece yani e, ben yeni oyuncu bulup getireceğim inşallah. Koyacağım buraya. Fakat şu an hani böyle yedekten gelebilecek oyuncu tarzında. Sarı Murat'ımı göndermedim. O da defansa, yani bir orta saha, işte bir forvet gibi düşünün. Bir defans gibi düşünün. Bu arada Cem Sultan'ı yedeğe aldım arkadaşlar. yirmi altı yaşına geldi. Çift özel yetenekli bu oyuncu. Onun yerine geçen sezon, bir önceki sezon daha doğrusu, şu an on dokuz yaşında. Gençlik Akademisi'nden getirdiğim oyuncuyu koydum kaleye. Ki bu da gayet güzel bir oyuncu. Hem bir doksan dört boy, çift ayak, çift özel yetenekli. Şu an gerçekten çok çok güzel. Bunun üzerine ilerleyeceğim. Ee, biraz geliştireceğim inşallah. Şu an bekliyorum. Ee, tapı, e, oyunun yapısında, oyun planında herhangi bir değişiklik yok. Geçen sezon gibi aynen devam ediyorum. Savunma ağırlıklı her iki kanattan kısa paslarla kontratağa zorluyorum. Açık, yüksek pres, normal, bölgesel markaj yapıyorum. Offside taktiğini uyguluyorum. Şimdilik bu kadar. Ee, genel oyun yapısında değişikliklerim yok. Geçen sezonki gibi devam etmeye çalışacağım. Gençlik Akademisi'nden gelen şu oyuncuyu alacağım ve takıma yerleştireceğim. Bu oyuncu arkadaşlar gördüğünüz gibi M L, M C pozisyonda. Bir de, bir de ben buna M R ekleyeceğim. M L, M C, M R. Yani bir anlamda Kelaliço, Ulubatlı Aslan'da olduğu gibi e, orta sahanın her üç alanında da e, boy gösterebilecek. Orta sahanın her tarafında şöyle, pardon şöyle göstereyim. Ulubatlı Hasan'da olduğu gibi veya Kelaliço'da olduğu gibi orta sahanın her tarafında oynayabilecek bir yedek oyuncuya ihtiyacım var. Orta sahaya her noktada basabilecek bir oyuncu lazım diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi o, o e, takıma gelecek. Bunun haricinde yeni oyuncu arayışında, arayışında olacağım arkadaşlar. Yeni oyuncu bulup e, güzel bir şekilde takıma monte etmeye çalışacağım. Kimi zaman belki defanstaki bir oyuncunun yerine geçecek. Belki ofansta, bilemiyorum ama bu arada mesela Yıldırım Beyazıt arkadaşlar bildiğiniz gibi en golcü oyuncu oldu ligde ve yüzde otuz bitiricilikle iki yüz otuza çıkardı. Maşallah diyorum. Siz de deyin. Şahi aynı şekilde devam ediyor. Güzel. Abdülhamit Han merkezde devam ediyor. Bunlar aynı şekilde oyun oynamaya devam edecekler. Ee, defansta beşinci Mehmet defans emin ellerde. O da devam ediyor. Şu an yirmi üç ama Orhan Gazi yirmi iki. Bunlar da fena değil arkadaşlar. Güzel devam ediyor. Gazi Osman Paşa aynı şekilde sağ bekte devam ediyor. Kanatlarda da güzel. Hem e, gördüğünüz gibi ikinci Murat hem de Murat Hüdavendigar. Bunlar da sağlam kanat oyuncularımız var. Dolayısıyla bunlarda da bir sıkıntımız yok. Güzel e, ama dediğim gibi kenardan gelecek oyuncular maçın kaderini değiştiriyorlar. Değiştirmeye etki edebiliyorlar. Dolayısıyla onlara ihtiyacımız var. Diğerleri zaten ortalamayı düşürmek için şu an takımda tuttuğum oyuncular. Ee, diğer e, Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncular da sadece takım ortalamasını düşürecekler. Tabii bakarım eğer böyle hızlı gelişme özelliği varsa onlar da takımda bir süre daha takılabilirler. Ama dediğim gibi amacım yeni oyuncuları takıma yerleştirmek. Ve bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi ve e, kupa da çekil, e, kupa çekildi. Onlarda da rakiplerimiz rahat, kolay. Yani gerek Şampiyonlar Ligi'nde şöyle hemen göstereyim. Bu rahat bir kura. Sıkıntı yok. seksenlerde takım çok aşırı güçlü değil. Normal. Bu da yenilik yapmaya çalışıyor. Diğer takım da aynı şekilde gayet rahat maçlar çıkacaktır inşallah. E, kupada da aynı şekilde çok sıkıntı gözükmüyor. Kupadaki rakibimiz de böyle altmış dörtlük bir takım. Dolayısıyla ilk turlarda rahatız. E, tabii amacımız ligi beklemek. E, ligin e, sezonun üçüncü günü itibariyle ligde bakalım nelerle karşılaşacağız. Bu önemli. Bir de arkadaşlar özel sponsorluk ödüllerine bakıp e, ne düşünüyoruz bir düşünelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Şimdi ödüllere şöyle bir bakalım.
Bu sefer arkadaşlar e, sezonun son gününde premium bölümünü şöyle bir e, yanarlı dönerli bir şeyler yaptılar. Öyle daha böyle can canlı renkli yaptılar. Şimdi elli dinlenme paketi gerçekten güzel. E, onunla başlanması güzel. Ya burada yeni yani bir kiralık oyuncu vermek yerine açıkçası elli dinlenme paketi bence daha mantıklı. E, pas verme özelliği güzel. yüzde on der top çalma. Burası sekiz token veriyor. Bir oyuncular var. Yaratıcılık özel yüzde on beş, kondisyon yüzde on güzel. Normaldekilerde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel, basit oyuncu şeyler. bir artı bir tutuşan oyuncu. yedi gün aktif kalması güzel. Ben bunu bekletiyordum elimde. Ee, istediğim zaman bunu yaptıktan sonra tak tak diğerlerini yapıyordum. Dolayısıyla bir anda neredeyse takımın tamamını tutuşan oyuncu haline getirebiliyorsunuz. Şurada ikinci özel yetenek var. Bu, burada birinci özel yeteneği veriyor ama nerede ikinci özel yetenek? Şurada. İkinci özel yetenek var. Tercih ettiğim bir oyuncu için hmm, bakabiliriz ama yani biz seçtiğimiz zaman güzel olur. Eğer yeni sıfır bir oyuncu alırsam ve ona ikinci bir özel yetenek istiyorsam düşünebilirim ama şu an gerek yok. Burada da rastgele bir özel yetenek veriyor. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle bir Real Madrid forması veriyor. Real Madrid logosu, altta da forması var. Hmm. Güzel gözüküyor açıkçası. Fena değil. Gençlik Akademisi rol antrenörü. Ha, ümit veren oyuncu. Güzel. M L pozisyonunda oyun kurucu ve serbest vuruş. Şimdi oyun kurucu ve serbest vuruş. Oyun kurucu tamam da serbest vuruş yani bakılabilir aslında. Yani kötü değil. beş buçuk bu Gençlik Akademisi'ne gelecek. Şuradaki oyuncular M C pozisyonunda yedi dokuz yıldız. Arkadaşlar buradan gelen oyuncular genelde yirmi dört yirmi beş yaşında veya yirmi üç yirmi dört yaşında oluyorlar. Yani yirmi beş yaşındaki oyuncunun açıkçası yani çok büyük bir faydası yok takıma. Yani on sekiz on dokuz yaşındaki bir oyuncu gibi değil. En fazla hani bir sezon idare edersiniz. Veya benim biraz önce hani Zaki'yi gösterdim ya, e, M C pozisyonunda orta alana almış olduğum oyuncu. Oyun kurucu özellikle. İşte buradan gelen oyuncuydu. Şöyle şuradan gelmişti. Yani fena değil ama dediğim gibi bir sezon iki sezon idare edebilir. Fazlası değil. Dolayısıyla buradaki oyuncu için özel sponsorluk premium alınmaz bence. Şurada bir engelleyici özelliği var. Bu engelleyici özelliği için de hiç özel yeteneği olmayan oyuncu için geçerli. Eğer öyle bir, bir defansif oyuncu olursa veya orta sahaya da olabilir aslında. Yani D M C pozisyonunda da olabilir engelleyici o özellik.
Evet, çok rakibin hareketlerini okuma yeteneğiyle karar anlarında kayma ve engelleme becerilerini geliştiriyor diyor. Yani ben açıkçası bunu kullanıp da çok büyük faydasını gördüm, rakibi geçirtmiyor diyeni görmedim. Eğer diyen biri varsa bu engelleyici özelliğini alıp ben çok çok mutluyum bu özellikten diyen bir arkadaşımız varsa yorumlarda belirtirse inanın ben de faydalanırım. Ee, benim de işime yarar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Eğer böyle bir yeteneği kullanıp e, çok büyük katkısını gören varsa, ha bu yeteneği kullanıp hiçbir faydasını görmeyen varsa o da yazsın. Kesinlikle o da işimize yarar. Yani sonuçta neden almamamız lazım onu öğrenmiş oluruz. Evet, diğer tarafta da on iki token veriyor. Yani şu noktada verilebilecek en iyisi bence bu gerçekten. on iki token iyi. Ama şu an e, premium arkadaşlar Real Madrid forması ve logosu almak haricinde çok büyük bir ifadesi yok. Şurada da bir ümit veren oyuncu için belki ihtiyaç olabilir. E, bunun haricinde bir şey yok arkadaşlar. Yani bu seferki premium bana çok cazip gelmedi. Ha, bir de şurada elli dinlenme paketi var. Ama zaten şurada iki üç gün boyunca arkadaşlar e, bildiğiniz gibi çok zorlu rakiplerle karşılaşmayacağız. Yani bir günde yirmi beş token kenara koyup iki günde elli token'ı kenara koyabilirsiniz. Rahat rahat. O yüzden pardon token demişim ya. elli dinlenme paketini yirmi beş yirmi beş elli dinlenme paketini şuradan alıp reklam izleyip kenara koyabilirsiniz zaten. Dolayısıyla çok e, ben almışım. E, dolayısıyla çok büyük bir avantaj olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani üç günde yetmiş beş dinlenme paketi kenarda diyebiliriz lig açıklanana kadar. Benim de şu an yüz seksen beş dinlenme paketim var. Yani iki yüz elli civarında bir dinlenme paketiyle lige başlayabilirim. Lig açıklandıktan sonra da lig açıklandıktan sonra da oyuncuları geliştirmeye başlayacağım arkadaşlar. Önce kaleciyle başlayacağım. Bildiğiniz gibi kaleci önemli. Ee, göstermiştim biraz önce. Kaleciyi biraz geliştireceğim. Ondan sonra da bu arada yeni oyuncu arayıp bulmaya çalışacağız. Evet, dostluk şampiyonası bildiğiniz gibi tamamlandı. Burada birinci olan arkadaşa ödülünü takdim ettim. Kendisi Salzburg forması rica etti. Umut'a gönderdim. Şimdi ikinci sıradaki Şenol ve üçüncü sıradaki e, arkadaşımız da Hatay'dan Esrali Leon. E, bu iki arkadaş da bana ulaşırlarsa e, arkadaşlık e, teklif edip Facebook'tan kendileri arkadaş olarak ekledikten sonra diledikleri formayı, logoyu veya neyse gönderebilirim. Evet arkadaşlar, sezonun sonunun, e, sezonun başındayız. Her şey güzel olacak inşallah diyelim. E, kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.